Hayatı dar ettiniz be kıza. Biriniz de demedi. Ya bu kız da mazlumdur. Ya bu kız suçsuzdur. Hala ölümden bahsediyorsunuz ya. Biz bu kızın kolunu kanadını kırdık. Alıp koruyup kollayacağınıza kafasına sıkacaksın diyorsun dede.
Sana ne lan? Sana mı düştü Reyyan'ı korumak? Şadoğlu ailesinin adını yere düşürmüş, leke çalmış kızı bana mı savunuyorsun Azat?
Savunuyorum dede. Savunacağım. Şadoğlu adını biz yere düşürdük. Biz koruyamadık. Biz oyuna geldik dede. Adamın ne olduğunu anlamadan daha kızı kendi elinizde verdiniz. Gayrı bundan sonra Reyyan'ın kılına hiç kimse zarar vermeyecek. Gideceğim bulacağım Reyyan'ı. Tutacağım kolundan buraya getireceğim.
Ne demeye getireceksin ulan? Getirip de ne yapacaksın?
Ne yapacağım dede? Alacağım. Getireceğim. Hanım yapacağım kendime. Koruyup kollayacağım. Yaralarını saracağım. Hiçbiriniz artık ona zarar veremeyeceksiniz. İzin vermeyeceğim.
Azat. Reyyan'a sevdalısın demek.
Sevdalıyım ya dede. Aha şuncacıktan beri sevdalıyım Reyyan'ı. Sen anlamadın mı gözlerime bakınca benim Reyyan'ı ne kadar çok sevdiğim?
Düğünü ondan bastın.